Mezuniyet törenleri yaşattığı gurur ve heyecan kadar tatlı bir hüzün ve burukluk da barındırır. Sonuçta bir veda yapıyoruz. Ancak her veda bir ayrılık değildir. Sevgili gençler, sahip olduğunuz en büyük güç, bilginiz ve herkese yeten sevginiz olsun. Hiçbir zaman vazgeçmeyin. Asla pes etmeyin. Sevginin nefretten büyük olduğunu lütfen herkese ama herkese gösterin. Aldığınız diplomalar elbette çok önemlidir. Ancak edindiğiniz bilgiler erdem, ahlak, vefa ile süslenirse çok daha kıymet kazanır. Her biriniz Aksaray'a bir öğrenci olarak geldiniz. Ama şimdi her biriniz bu kadim şehrin gönlünde yer edinmiş, Aksaray'ın birer evladı olarak Anadolu'nun, hatta dünyanın her yanına uğurlanıyorsunuz. Unutmayın ki bu şehir sizlerle gurur duyuyor. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.